nedir ya? Ha? Of be abi, öf! Ya bir sakin olsana. Bir şey olsaydı hatırlardık. Yani herhalde. Tamam da kardeşim, nedir bu? Yani biz bunu nasıl açıklayacağız? Hadi fotoğrafı koydun, niye etiketliyorsun? Neden etiketliyorsun? Yani biz ne yapacağız şimdi? Vallahi bir ya biri kendini feda edecek. Gecenin hesabını tek başına ödeyecek ya da Alman usulü. Herkes kendi payına düşen yiyecek. Ya, trip yiyecek. trip atanın var ya. Yani. Yok be abi, lafın gelişti öyle. İyi peki öyle olsun. Efendim Sebo. Hı. Açılış mı? Uyar tabii ya. Yok niye bozsun? Boştayız zaten. Kaçta? Tamam eyvallah kardeşim. Tamam görüşürüz. Bir hafta önce hayatımı için çekiyordum. Şimdi açılışta şipşakçılığa okeyiz. yine boş ver çekiyorum abi içimden. Bir hafta önce hayatımın kadının yanındaydı. Şimdi bak yok. Kaybettim işte. Ama boş veremiyorum. Vallahi komşu daha geçenki fotoğrafı saramadan bu ne ya? Usta bak bildiğin gibi değil. Ya kıvramba genç adamsın. Yapacaksın tabii oğlum. Ama önceki mevzu hani şu kızın önünde diz çökmeler falan. O toplara girme Selim'cim. Erkekliğinde bir gururu var. Hadi. Dur abi sen bekle. O defter daha kapanmadı. Sen lafın üstüne girilmiş. Gel bakalım Şebnem Gürsoy'a. Hoş geldin Rüyacığım. Hoş bulduk. Bu ne? Kendine benzetmişsin kızı. Doğru ki şiir rol modeli aldı diyelim. Güzel olmamış mıyım Selim abi? Aa, olur mu öyle şey bir tanem? Melek gibi olmuşsun. Eminim sınıftaki bütün erkeklerin aklı başından gitmiştir. Gitti zaten. Diğer kızlar Kezban'ın dibi. Rol model ha? Öyle canım, ne oldu? Şaşırdın mı? Lord of Laleli, Türk Rus dostluğunun Everest'i. Ha? Ahlaksızın zararlarını mı tartıştın dün gece? Şebnem. Ne Şebnem? Okuyabildin mi bari dün gece bütün Rus klasiklerini? Hı? Kız Rus değildi bir kere, İngilizdi. Ayrıca bilip bilmediğin konularda saçmalamazsan sevinirim. <laughs> Anladım. Özür kabahatinden büyük atasözünün doğruluğunu kanıtlamaya çalışıyorsun. Şebnem. Ya da e, yüzsüzlük engin bir denizdir. İnsan konuştukça batar haleti ruhiyeni sergilemekten çekinmiyorsun. Ben hiçbir şey anlamadım. Bir şey kaçırma sayılmaz mı Rüyacığım? Sadece Şebnem ablan konuşuyordu. Zaten anlaşılabildiği zamanlar tarihe geçiyor. Rüyacığım, e, Selim abin bugün açıklama kıtlığı çekiyor. Artık dün gece ne hatlar karıştırdıysa. Bana bak Şebnem. Hiçbir şey bilmiyorsun ama her konuda saçmalıyorsun. Bu söylediklerine pişman olacaksın. Ha bu arada en kısa zamanda senin şu özgüvenini budayıp kuşa çevireceğim. Beklerim. Tamam. Mesela bugün. Kaybeden yarın Sebastian olur. Anlaştık mı? Yenilen pehlivan güreşe doymaz sendromuna yakalandım diyorsun. Anlaştık. Hı hı. Saati bildirin. Rüyacığım, acil gidiyoruz. Görüşürüz Selim abi. Görüşürüz Rüyacığım. Yalnız arkadaşlarını seçerken dikkatli ol. Anlamadım. Rüyacığım boş ver. Selim abinin son şakası da güldürmedi. Bu da gol değil. istersen, git istersen. Sabaha kadar otur, konuş, istersen. Ateşle barut yan yana olma. Paintball. Sen beni paintball ineceksin. <laughs> Gerçekten şu anda fantastik edebiyata göz kırpıyorsun. Maalesef bugün karizmanı defnediyoruz küçük hanım. Affediyorum seni. Gerçekten şu anda affediyorum. Yani Şebnem Gürsoy'un kırgınlıkları garson boy, yüreği battal bedendir. Senin de bir karizman var değil mi? Affettim gitti. Ayağıma kapanacaksın. Hadi oradan be. Haksiz. Çok konuştuk. Başlayalım istersen. Başlayalım. Hadi. Rüya rüya sende, ben kaçtım, sevgilerden bir demek. Allah aşkına Rüyacığım, bu cümle içerisinde herhangi bir açıklama görüyor musun? Rüyacığım, Şemlem ablanın ne işi varmış biliyor musun? Anlatmayacak mısın yani? Sır mı? kızabilirim ama. Kızma sen burada. Ay ben seni yerim, yerim. Gel buraya konsantre şefler. <laughs> sen dünya tatlısısın ya ne tatlı bir şey. Hiçbir şey hayatında Bulursun kendini bakarken Boş boş kendine aynada Nerede bu atiz ya? Bırakıp gitti mi beni? Şu özgürlüğün bir kara kökünü alalım peşinde koşturacaksak çok... yapılacaklar listesini ben size gönderirim. Bu arada çok komik duruyorsun ya. Yani. Ama kızma bu kadar sevmem. Şey, Kes.